Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung monitör hoparlör açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Samsung monitör giriş ekranında hızlı ayarlar düğmesine tıklayın. Hızlı ayarları açtıktan sonra ses çıkışı butonuna tıklayın. Hızlı ayarların altındaki bu ses çıkışına tıkladıktan sonra hoparlörü seçmeniz gerekiyor. Hoparlörü seçtikten sonra hoparlör bağlıysa açma butonuna tıklayın. Daha sonrasında burada gerekli e, işlemler yapılacaktır. Bu işlemleri hallettikten sonra Samsung monitörünüzde hoparlörü açabilirsiniz. Burada ses çıkışını seçmeniz gerekiyor. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Samsung monitör hoparlör açma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.